Elazığ'da bir kuyumcuda şekeri düşerek bir anda yere yığılan adamın dili boğazına kaçtı. Adam kuyumcunun müdahalesiyle kurtulurken o anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Kuyumcular Çarşısı içerisindeki bir dükkanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arkadaşıyla birlikte kuyumcuya giden şeker hastası bir şahıs ayakta beklerken şekerim düştü dedi. Şahıs tam oturacakken bir anda yere yığıldı. Kuyumcu Bayram Saydam, şahsın çenesinin kilitlendiğini ve dilinin boğazına kaçtığını tespit etti. Saydam ve arkadaşı şahsın kilitlenen çenesini açtı ve dilini boğazından çıkardı.
Yardımcı olacağım.
Ardından şahsa çikolata verildi. Çikolata yiyen vatandaş bir süre sonra ayağa kalktı. O anlarsa kuyumcu dükkanının güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.